I don't wanna feel you tonight. Got me, got me. Can I feel you? Got me.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine One Man Squad olarak şöyle bölgemize iniş yapacağız. Bütün herkese bela olmayı düşünüyorum. İş eğer ki sıkıntıya düşmezse kardeşim şuradan hemen ben silahlarımı alayım. Siz de bu arada arkadaşlar videoya like atabilirsiniz. Teşekkür ederim hemen şimdiden şöyle. Kardeşim inen. Aha. Lan takla ata ata düştü adam oradan aşağıya. Evet, yeni gelenler var. Kardeşim nereye gidiyorsun? Öyle bir şey yok. Ha, altta biri daha var. Arkada da biri var. Hop. Kardeşim. Gelip beni bitirecektin değil mi? Ah be. Hop. Verdim fake'i, aldım kill'i. Hadi bakayım. Şöyle şuradan 3x'imizi alalım. Yani DP için iyi olabilir. Güzel oluyor DP için şu an. O ne öyle? Ah. Ya var ya, koşan birisi zannettim. Haini. Yine zombiler peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Onlar da bizden kill istiyor. Oo bak. Burada çatışma var, ses var, kill var. Geldim. Ah. Sen gelme biz geliriz dedi. Tamam. İsmini niye Tofaş gibi okudum ben? Ah. O ne öyle? Seni de gördüm. Sen de bir kill vereceğim bana. Hadi bakayım. Hop. Canı yokmuş zaten. Şöyle çekelim. Ah. Güzel, güzel. Orada biri daha olabilir ama. Biraz daha dikkatli olacağım o kısımda. Bir bakacağız. Şöyle ver bakayım her şeyi. Ah be, güdümlümüz yok ya. Bir tane denerdim. Yakın bir ses aldım çünkü o adamın sesi değildir herhalde ya. O adam uzaktaydı yani. Bakalım. Kimse var mı? Kimse var mı? Yok. Yok gibi. Tamam. Okey. Ne varmış sende? Aha. Adam da geldi. Kardeşim. Bak. Geleceksen gel. Uğraştırma bizi ya. Ah. Şöyle hop. Oy canın yok senin.
Hop. Lan böyle gözüküyordu. Kardeşim nereye böyle? Ha? Yani şurada kapışıyoruz ya. Gidiyor başka ekiplere bulaşıyor ha. Oo. Çıktın oradan vurdum seni. Hop. Yok. Şöyle peki güdümlünün tadına bakmak ister misin?
Olur olur, yeriz yeriz.
Ne dersin? Kendisi çok sevecen. Bak Allah o da bomba attı. Ah be kardeşim. Her bomba güdümlü gibi olmaz da. Bir dakika biri var. Bana mı atıyor? Anlamadım. Ah. Hop. Allah orada var ya. Fena olaylar dönüyor ha. Allah. Ay iki canım bir canım. Canım yok ya. Bak hain insan killerimi çekme. Bak bir sürü emeğim var benim burada ha. Ah gördüm onu. Canı yok da. Ağaç arkası yaptı. Ya bak. Killer gitmesin. Kardeşim. Heh. Ama var ya eksik var değil mi arkadaşlar? Kesinlikle bir eksiğimiz var ya bir yerde. Bence en az bir kill çalındı da devamını saymadım. Hain. Onu bulacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ah. Lan mermi yok ki. Öyle sargı atalım biraz. Aa gözüküyor biraz. Ay canı yok canı. Ya devam etsem vuracağım ya. Adam ağacın soluna geçti ha. Devam etsek vuracağız ne güzel ya. Neyse. Seninle görüşeceğiz. Bu iş burada bitmedi. O kili çalmayacaktın. Ah. Yanımda hala biri var. O öyle. Kardeşim ne yapıyorsun? Aynı insan bu kili de çekseydin ya. Görmedi herhalde. O buradan hiç gözükmüyor ki bu. Sende neler kaldı ha? Güzel bir buz daha çektik. Buradan hiç gözükmüyor adam. Ah. Koş koş. Lan nerede bu? Ağacın arkasına geçti göremedik ya. Bak biriyle kapışıyor ha. Kardeşim. Ah. Bir boçuk. Boçuk hemen öl çünkü çalıyorlar ya. Kırgız var. Kardeşim bir göreyim ben seni ya. O beni görmeye çalışacak bence. Bir bakar eder. O belli buraya bela olmaya gelmiş arkadaşlar. Öldürecek sonra konacak bütün loot'a. Anladım ben onun olayını da. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir dünya yok kardeşim. Burayı ben temizledim. Ben alırım.
Evet. Ver o kili. Heh, tamamdır. Benim killeri de böyle çektin değil mi? Hain insan. Neyse. Arkadaşlar sıkıntı yok. Hallettik. Buraya tek bela olan biziz artık. Ya bak. Bir ses var. Hain botçuk gel ya. Bizi uğraştırıyorsun ha. Bitirdin bizi ya. Tamamdır. Ha, bir araç değişikliği yapalım. Evet. Buradan sonra rotam belli arkadaşlar. Pochinki'ye giderim. Bakarım Pochinki'de hain var mı? Düşmanların killini alırım giderim. İşime bakarım. Pochinki temiz olmalı her daim. Sorumluluğu bende çünkü buranın. Kasma. Aha. Kasma da var. Hain botçuklar bekleyin. Öldürmeyin birbirinizi. Dur dur dur. Aman diyeyim ya, ne gerek var böyle şeylere ya. Bak. Şöyle. Çalmasınlar. Bir daha bak çatıştığınızı görmeyeyim ha. Aha. Bir tane daha botçuk. Lan solda da var. Ne oluyor burada? Seni dur. Alayım alayım. Bekle. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ah. Lan gerçek oyuncu var bir de. Hayda. Ulan tabanca mı? Kardeşim gel gel. Bir dakika sen de gel. <laughs> Arkadaşlar arkamda tarayan birisi var ama gerçek oyuncu beni ilgilendirmiyor. Vallahi killere çökmem lazım acilen. Hakkımız var ya, ölsek de bir şey olmaz. Lan ölsene. Tamam. Baygın. Çekelim şöyle. Tamam, o adama giden dursun. Sıkıntı yok. Onu kullanırız arkadaşlar. O şimdi kurtarmaya çalışır falan. Hallederiz ya. Kardeşim. Bak takım arkadaşın. Ah çatıda. Ne yapıyor? Hop. Tamam. Baygın o da. İki baygınımız var. Yapıştır. Yani seni artık öldüreyim ben ha. Oo. DBS mi o? DBS olabilir arkadaşlar. Güdümlü atmadan önce bir şöyle bir şansımı deneyeceğim ben bu kardeşimde. Direkt şöyle bir hızlıdan dalalım. Uyandırmasın. Hop. Öyle bir şey yok. <laughs> Çok iyi. Killlerimizi çektik. Evet.
I got supplies.
Ha, çok iyi şeyler çıkmadı ama ya. Neyse. Olur öyle. Sıkıntı yok. No problema. Şuradan kendimize bir scope alacağız da orada ne var? Bir dakika, ne yaşanıyor da? Allah Allah, kimse yok gibi. Okey.
Evet kardeşim bana oradan bir 8x. Aynen. Şunu atalım. Şunu alalım. Güzel. Mermimiz azalıyor. 556 ama sıkıntı yok. Hallederiz. Evet kardeşim. Koçinki temiz mi? Aa, bir dakika, solda ses var. Ses veriyor. Bak bak. Beni çağırıyorlar ha. Neredesiniz? Evet. Oo. Bak hele. Teker gitti arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir buggy daha var ama. Lan. Yapma be. Ah be kardeşim, bakmaya devam edeydin. Oo. Sinirli bunlar. Çok sinirliler. Ah gördüm. Hop. Öyle bir şey yok. Seni de gördüm kardeşim. Senin de sonun yakın. Bekle. Şöyle bir güdümlü. Uyandırmaman adına. Oy, o seni bitirmesi gerekiyordu ama ya. Arkadaşlar güdümlü bozuk. Tamam. Biz de silahlı alırız. Yapacak bir şey yok. Adam ölmedi ya. Kaç tane güdümlü attım buna? Bakayım nelerin var. Ha, bak harcadığım güdümlüleri geri verdi arkadaşlar. En sevdiğim oyuncu tipi. Bu ya. Uçak nereye gidiyor? Hop. Böyle biraz daha çok uzun gitsen ya. Bu ne ya? Çok az gidiyor arkadaşlar. Yani uzağa gitmede hiç avantajlı değil ya. Ama çatıya falan çıkmada çok iyi tabii. O ayrı. Ah. Bir dakika, ne oluyor yine ya? Kardeşim bir bitmediniz ha. Arkadaşlar Pochinki'den kaç tane ekip yok etmemiz lazım? Buranın bitmesi için. Ha? Evet, seni gördüm. Ama bana bakman gerekiyor. Hadi bakayım. Bakıyorsun. Sorunlarımızı çözüyoruz. Şöyle baksam. Ah. Ne oluyor? Bir dakika. Tam burası 2 oldu da. Ev 2 kişi oldu. Bir kişiydi ya. Hadi bak, bakman lazım hadi. Hop. Lan no. Oo. Saçmalığa bak arkadaşlar. Oradan da sniper yedim ha. Olaya bak. Lan ya. Adam merdivenden aşağı iniyor galiba. Takım arkadaşı onu kurtaracak.
Ha. Gösterir mi tekrardan ya? Orada da değil. Hain insan ya. Neyse onlar evde bir beklesin. Ben şu adama bir bakayım ya. At. Bakalım nerede bu? Evet. Hiçbir yerden ses gelmiyor. Hain insanlar. Bir ateş edin yerinizi bilek ya. Bu nedir ya? Şuna biraz daha açılayım ben soldan. Belki görürüm. Bu benim işimi birazcık bozuyor. Aa, seni yakaladım. Yakaladım seni. Hop. Hadi bakayım. Kafan gözüküyor ama ya. Ah. Evet, hem drop var hem buggy var. Buggy'ye çökersek drop'a da çökeriz. Oo. Bir dakika, ne oluyor? Bir mevzu var arkadaşlar. Ben drop'u çalabilir miyim bunlar kapışırken? Aa, adam. Adam mı o? Seni şöyle köşeden aldım mı ya? Ağaca çarpmadan hop. Allah aldık. <laughs> Aa. Şimdi abi çok sıkıntı ya. Şuraya bak ya. Sargı bezimiz arkadaşlar. Problema. Yani hiç sağlık açısından hiçbir şeyimiz yok. Sağlığımız hiç yerinde değil. Ne yapacağım bilmiyorum ha. O değil, kill rekoru da gitti arkadaşlar bu arada. Orada ölmemle birlikte yok oldu gitti. Kardeşim şöyle drop'a çöksem. Tam arkada dursa arka tekeri. Dokunmasanız derken adamlar buggy'yi yok edecekler ya. Öyle. Oy. Vallahi tertemiz yaptım ha drop'u. Evet şimdi sis yok, bir şey yok zaten. Adamlar da bana fena bakıyor büyük ihtimalle. Şöyle yapsam. Ya al tekeri al ya al. Al yeter ya. Vallahi gözün kalmıştı zaten. Yeter. Dur. Lan bir groz aldık ya. Şey de yok arkadaşlar. Sağlık da yok. Hain insanlar peşimizi bırakmıyor ya. Oo bir drop daha. Bak sevdim ben bu işi ha. O drop'a çok bakamadık biliyorsunuz. Rakip almıştı. Pochinki'de durumlar ne? Hain insanlar. Hareket edin ya. Bakayım. Aa, birini gördüm. Aa bayıldı. Kardeşim hemen geliyorum. Hemen desteğe geliyorum. Pochinki bölgesine ben bakıyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyileşeceksin. İyileşeceksin kardeşim. Hop. Topuk. Bak bak arkama geldi bir tanesi. Öyle bir şey yok. Şuradaki lootlara bir bakayım ya. Demin beğenmiyordum. Çok iyi lootum vardı. Şimdi bir şey çıkar mı buradan acaba?
Yani Scar yapabiliriz arkadaşlar. Groza'mız var zaten. 556 açısından bir Scar alabiliriz. Bakalım. Gözükmüyorlar. Yani buradan bir ilerlersem daha iyi olacak. Loot'uma dönerim. Allah, adam var. Hayır. Bak illa kafa attıracağınız. Allah, bir temizleyemedik şu Pochinki'yi ya. Ay canı yok. Kaç kişiler bilmiyorum ama. Kaç kişisiniz? Ah, canını basıyor. Şurada bir yerde. Canın yok bence ya. Kardeşim artık bayılır mısın? Sis atalım oraya. Bir tane de buraya atalım. Ah, atladı mı? Tamam. O baygın. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gel yanıma, gel yanıma. Kardeş kitim yok. Şimdi sana çıksam canım azalsa. Allah. Lan bir sargı basabiliyorum sadece. Bak bak yine bomba çekti. Neyse atamadı. Ha. Hop. Tamamdır. Tertemiz. Evet, buradaki lootlar bana kaldı arkadaşlar. Çok iyi. Şöyle. Ama bu kardeşimizde çok bir loot yok. Bu ne ya? Bussuz adam mı olur kardeşim bak. Boost yok ya. Ha. Evet. Sağlık açısından yıkılacağız belli oldu. Şöyle gidelim de ya kardeşim bak alan dışı kapışıyorsunuz ha. Buraya gelin ya. Burada kapışın ya. Bir dakika. Bunlar bu tarafa gelecek zaten. Arkadaşlar Pochinki'de insan bırakmadık. İşimizi layıkıyla yaptık. Pochinki tertemiz şu an. Sadece tepede ha, benim dışımda iki kişi kalmış. Okey. Ya hain insanlar. Bir dakika. Nerede? Ah! Lan ya. Diğeri ikinci kattan bakacak bana. Evet arkadaşlar. Pochinki'ye çöktük tekrardan bakalım. Adamlar full. Full artı full. Ha. Gel. MK'sı var. Tehlikeli ama. Ay M4 ile tarıyor ya. Dedim böyle bir kafamı uzatayım dedim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani Pochinki'yi daha kaç ekipten temizleyeceğiz? Yeter ya. Yeter, biz de yorulduk ya. Adamlar MK'larla fulllemişler kendini, gelmişler ya. Neyse ama güzel maçtı. 27 kill çıkardık. Bayağı bir can yaktık burada. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve likelamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.